Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey iman edenler! Namaza duracağınız zaman yüzlerinizi ve dirseklere kadar ellerinizi yıkayın. Başlarınızı ve topuklara kadar ayaklarınızı meshedin. Abdestin şartları. Niyet. Namaz kılan kimse niyet ederken Allah'a yakınlaşmak için abdest almalı, bu niyetini abdestin sonuna kadar da devam ettirmelidir. Su pak olmalıdır, yani necis olmamalıdır. Su mubah olmalıdır, yani gasp edilmiş olmamalıdır. Saf su olmalıdır, meyve suları vesaire gibi uzak su olmamalıdır. Yıkanması gereken uzuvlar temiz olmalıdır. Vakit, abdest ve namaz için yeterli olmalıdır. Suyun bedene ulaşmasını engelleyecek bir şey olmamalıdır. Şer'i açıdan suyu kullanmak için bir engel olmamalıdır. Tertibi, yani abdest alırken sıraya riayet edilmelidir. Önce yüz, sonra kollar, sonra baş ve ayaklar şeklinde devam etmelidir. Ayrıca ikinci bir azayı yıkarken bir önceki aza tamamen kurursa abdest batıl olur. Abdest alan için suyun sakıncası ve zararı olmamalıdır. İnsan bizzat kendisi abdest almalıdır. Abdestin farzları: yüzü yıkamak, sağ ve sol eli dirseklerle beraber yıkamak, başı ve ayakları meshetmek. Şimdi de nasıl abdest alınacağını göstereceğiz. Her şeyden önce eli yıkamak müstahaptır. Sonra yüzümüze yeteri kadar su dökmeliyiz. Yeteri kadar su döktükten sonra yukarıdan aşağıya doğru sıvazlamalıyız. Yüzü aşağıdan yukarıya doğru yıkamak caiz değildir. Yüzümüzü yıkarken kuru yer kalmadığına emin olmalıyız. Bu şekilde bir kere yıkamak yeterlidir.
Sonra sağ elimizi kolumuzla beraber yıkamalıyız. Emin olmak için dirseklerin biraz üzerinden yıkamamız gerekir. İhtiyaç olduğu kadar 2-3-4 defa su döktükten sonra her yere suyun ulaştığına emin oluncaya kadar sol elimizle sıvazlamalıyız. Yukarıdan aşağıya doğru yıkamak gerekir. Aşağıdan yukarıya yıkamak caiz değildir. Emin olmak için parmak aralarını da sıvazlayabiliriz. Sonra sol kola başlarız. Sağ kolumuzu yıkadığımız şekilde onu da yıkarız. Aynı şekilde yeteri kadar su döktükten sonra suyun her yere ulaştığına emin olmak için iyice sıvazlamalıyız. Daha sonra sağ elimizle başımızı meshederiz. Bu kadar yeterlidir. Sonra sağ elimizle sağ ayağımızı meshederiz. Meshederken ayak sabit olmalı, el meshetmelidir. Sol elimizle de sol ayağımızı meshederiz. Böylece abdesti doğru bir şekilde almış olduk.
منهج النهج القويمة وصراط المستقيم، سنة المبعوث فينا وطريق المؤمنين. منهج النهج القويمة وصراط المستقيم، سنة المبعوث فينا وطريق المؤمنين.
Abdesti bozan şeyler 7 tanedir. 1. Gayta. 2. İdrar. 3. Yellenmek, bağırsak gazı çıkarmak. 4. Uyumak. 5. Aklın fonksiyonu yitirdiği haller, delilik, baygınlık vesaire haller. 6. Kadınların istihaze halleri. 7. Cenabet.
وركوعي في قيامي وخضوعي أسلك الدرب المبين.
لك يا رب أصلي وأحب القائمين ودعائي ورجائي يا إله العالمين. لك يا رب أصلي وأحب القائمين ودعائي ورجائي يا إله العالمين.
إنني أهوى صلاتي إنها نور حياتي وسبيلي للنجاة في طريق المتقين. إنني أهوى صلاتي.